Seni diğerlerinden daha fazla tanımak istiyorum.
Ay bir şey söyleyeceğim. Adamı bir meyve suyuna kandıracaklar ya burada. Allah aşkına.
Mertçe çok cesurca yaptığın bir davranış bu senin.
Ben senden başka kimsenin ismini vermeyeceğim.
Annen biraz ürkütüyor beni.
Yağmurcuğum hani şey yapma. O yönden sıkıntı.
O zaman bu kadını buraya kadar yormayacaktın. Annemin sözünü dinliyorum demeyecektin, yalan söylemeyecektin.
Sen beni üzmeyecektin Şehmus.
otuz yaşında cici kız. Hadi, hadi liseli kızı oyna bana.
Sen şu anda gönlünü verebileceğin bir kadın için annenle savaşa girdin.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle Salı günü Kanal D'de.